Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi topla Tryndamere aldım ama kanser, iğrenç, gıcık. Çarı çektik arkadaşlar. Bu şampiyon inanılmaz güçlü. Çok güzel speed atıyor. Takım iyi kötü fark etmiyor. Yapıştırıp gidiyorsunuz. Ayrı kitlemeden tık tık fighter'a da iş yapıyor. Challenger bunu yapacağız. Normal gold ile bu işlem yapmayacağız. Çekeceğiz, geçeceğiz. Rakip takım bayağı dişli. Güçlüler. Bizim mod tık weak ama hallederiz. Robot bize bir şeyler yapmak istiyor ama Doran Shield'im var ya. Bir tane vurdu. Oha doksan üç. Tamam kanka, sensin kral. Sensin kral. Sensin. Okey. Kızartalım abi. Ghost Step keseriz. Ignite var değil mi onun? Doran Shield var oğlum canı bana. Doran Shield ne güzel ya. Yani vurdum çocuğa gider ayak. Çaktım bir tane. Bundan bir Q açacağız. O milyon kaçsın, sorun değil. Okey, güzel. Bunda Ignite var değil mi? Çara bak. Çara bak. Çara bak. Çok iyi bu çar. Nasıl ama? Baba çar ya. Auto attack power ya. Başka bir şey değil. Auto attack. Sağ klik. Bir like attınız bence ya. Tryndamere. Bunu alalım bence, küçük kaçsın. Okey. Koyduk base'i bir anda. Adamın flash ignite'i gitti. Dive attı lan herife. Botum nerede botum? Botu alacağız. Ee, şey alacağız. Kraken alacağız. Böyle gidelim. Çok bir şey alamadık ama olsun. Adam geri kaldı bayağı bir. Bizi dövüyor. Ama şöyle P T A'sı var, letalim var. O vurur. Sonra ben devamında kafasına vururum. Zaten çok güçlü abi letal tempo oyunda. Çok inanılmaz güçlü bir şey spell. Spell rune. Oyuna dayak yemiş. Gidelim abi. Kuleye atacağız arkadaşlar. Bebek gibi döneceğiz. Bunun flash yok. Arabamı gank alabiliriz. W'muz gelecek şimdi dört W'da. Ama kankam bana be. Kızarmamız lazım. Bunun en güçlümüz kızarma. Bir gank var mı ya? Lee Sin gelmiş. Lee Sin gelmiş. Rengar'la Lee Sin kapışmış. Buraya yardım geliyor zannettik. Patlıyorduk az daha. Baitlerken bait olduk. Tamam okey, güzel takas bence be. Değil mi? Potlayalım abi, potu yok. Ama E atarsa öldürür bizi galiba ya.
Gitti bu. Çektin lan. Aman buradaymış herif. Büyü istiyor mu büyü ya? İstiyor mu büyü? Büyü istiyor mu lan büyü? Güzel. Bir tane çaktım çocuğa. Büyü alamadı. Okey, nice. Oh, şu ne güzelmiş ya. Bir daha bas. Altı olsam var ya ne dive atarım çocuğa. Şu an çok korkuyor benden. Az önce tek attık ya. Tırsıyor. Adem de fazla şu an. yüz yirmi dört Adem var. Bu ne? Ayaklı base. <laughs> Çara bak. Şöyle vuralım abi. Hayır hayır. Tamam, güzel. Ghost'umuz gelse iyiydi ya. Of. Ucunda kaldı, bayılıyorduk ha. Ay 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 ay. İnce ince ince. Çok ince çok ince çok ince. Çıkıp vuralım şöyle. Büyük milyon vursalar artık beni lan. Büyük milyon alacağız. Milyonu da alalım abi. Adama dive atıyoruz. Çara bak. Hiçbir şeyim yok. Az sadece bir tane sağlıklı kalıcım var. Okey. Bir anda çıktık buradan. yüz doksan can. Oğlum çok iyi lan şampiyon. İnanılmaz başarılı. Aha Yone. Otlav. Ah be Yone. Kule altı kalsa Rengar yardım ederdi bence ama okey. Kraken alacağız. Şunu alalım. Şunu alalım. Fulleyelim canı. Ghost'um geldi. Ultim gelince bir daha keseceğim. Ne yazıyor lan Yone, anlamadım. Ghost'umuz var. Kata A D oynuyormuş lan. Statik kasıyor galiba, anlamadım. Geliyorum yavrum. Geliyorum. Topta ensene vurayım be. İnanılmaz güçlü ya. Aha. Öldü ya. Bayıldı. Okey, gitmiyormuş. Kardeşimiz bayıldı. Merhabalar Urgot'cuğum. İyisin umarım Urgot. Burada hızlı bir giriş yaptım. Kırmızı yükler için. Şarjı fullledik. İyi, bir de kaçırmasak farmları. Ultimiz yirmi dokuz. Abi yokluyorum herifi ama işe bilmiyorum abi. Güzel. Bu düz vuruş şeyi yapmanız lazım. Kule altına girip düz vuruş şeyi arkadaşlar. Ghost geldi, keseriz.
Çok güzel abi. Çok güzel. Oo, full E P oldum. Ne güzel lan bu char. <laughs> Kuleyi tankla. Full E P olacak. Ayaklı basa ya. Bota basalım. Daha fullendik. Güzel. Ayaklı base ya. Vallahi ayaklı base. Fullendik arkadaşlar. Burada Ghost'um var. Flash'ı döndü herifin. Şöyle atacağım. Hani nereden geçerse görelim. Alttan mı yukarıdan mı? Yaklaşırsa vururuz. Geçirmem ki. Lee Sin'i sonra keseriz. Güzel. Ben kuleye vursam mı ya? Da geldi abi. Okey. Anlıyorum hocam. Denemeyeceğim. Katarina geldi ya. Daha bot şeyden midden kata gelmiş. Okey. Bizi yiyor değil mi? Ölür müyüz lan denesek? Hocadık ama. Flash attı ya. Neyse. Denesek mi bir şeyler? Bir yardım lazım ya. Giden var mı acaba katamata? Ne istiyorsun lan benden? Böyle bak bak bak. Ah be. Boş öldük. Neyse. Boş, biraz boş öldük abi. Biraz boş öldük ama okeyiz. Bayağı darladık. Allah kaç Rengar. Kesecek onu değilsin ya. Lee her şeye bastı aynı anda. Neyse okey. Shutdown aldı. Yuumi ne iş var orada lan? Bizim bottan yenmiyor mu? Yeniyor. Yuumi Lee Sin'de ne arıyor acaba? Vur baba. Oy vur baba şuna. Tamam. <laughs> Oo, çok güzel kestiler. Potu sattık. Potu sattık. Crit aldık. Crit aldık abi. Flash'ını attı herif. Ghost'a basmasaydım iyiydi ya. Ghost'u boş attık abi. O flash atınca bizim Ghost boşa gitti. Bir de biraz C C yiyoruz ya, Ace'i bozuyor biz ama okeyiz ya, sorun değil. Ultisini yesek ölüyorduk. Şimdi öldük. Shutdown verdim mi? Verdik biraz. Kraken biterse rahatlarım ya. dört yüz gold lazım. Tek atarız. Kill alsaymışız. Biraz daha farm dört yüz gold. Şu X P alayım ya. Net kata dört sıfır.
Ama bu sefer Ignite'in yoktur. Ignite'in yoktur. Lan oğlum milyonlar bitti. Hey tamam. <laughs> Hey ucundan çıktık. Vuralım baba. Güzel. Vur baba vur vur vur. Tertemiz tertemiz tertemiz. Dedik tabi. Kuleyi de alırız lan. Vallahi alıyoruz kuleyi. İyi vuruyorum ha. Düştü kule galiba. Hadi. Vur oğlum. Ay kuleyi de aldık. Çok iyi lan. Güzel. Nice abi. Ulan bir anda Tryndamere otizm onunla geçtik galiba. Böyle kolsuz çar oynayacağız ya. Kolsuz boş <laughs> yeteneksiz çar oynayacağız. Keyfimiz keyif. Baksana. Tertemiz abi. Sıfır yetenek vur geç. Adama parça pinçik etti. Geri bir beş oynuyor. Kule altında kesiyorum o atı atıp. E'sini atıyor. Vurmaya başlıyorum. İlk baş E'sini attırıyorum adama ki. C C yedim o süre boyunca kulede şarjlanmasın diye. Ondan sonra vurmaya başlıyorum fark ettiyseniz. Her maçımın ayrı bir şey var. Yuumi Lee Sin diyorsun yani. Ha, kes baba şunu. Yuumi'nin bitmiyor galiba speli. Heal atıyor. E basıyor. R basıyor. Değil mi kardeş skill'lere? Ah be çocuk kestiler. Ama script olabilir ya. Bizim çocuklar bot lane'de. Script olma ihtimali çok yüksek diyeyim ben size. Güzel. Ne yapıyoruz burada? Bir keseriz ya. Ultim var baba. Ultiye gerek bile yokmuş oğlum ya. <laughs> Ha çara bak. Ay yanlış R'ye verdim. Ultiye vermemek gerekiyor. C D'si düşüyor sadece. R'ye verdik yanlışlıkla. E yapacağız. R'ye sonra veriyoruz. R'ye vermeyin siz ya. El alışkanlığı benimki. Sakın yapmayın, ben de yaptığım hatayı. Bu arada enerjim tutuyor cidden ya.
Güzel. Kuleyi de alacağız bence. Lee Sin bot da güzel. Git oğlum Lee Sin bota. Güzel abi. bin sekiz yüz elli diyor. Tam bu da bitti. Okeyiz ya bence burada. Burada okeyiz. Şurada ward vardı. Göre ne yapmış? Toparlayamamış ama o sorun değil. Hydra'mızı aldı. Hydra da öküz gibi A D verecek. Canımız azalınca A D. Şu arkadaşlar bu nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Eksik cana A D veriyor. Nerede eksik can o kadar A D yüzdesi olarak. Gidelim acı. Bunu alabilirim herhalde. Top açabiliriz. Evet, A D Katarina Guinsoo Kraken'le tek yedi. İzle işte izle. Öldü mü? Aha. At oğlum Q'yu. Slow'a bak. Yun Slow beş gün falan sürüyor galiba. Uçmuyor galiba. Şunu alacağım ben. Bu önemli, bayağı önemli. Topta pek alacak bir şey yok şu anda. Ve itiyor zaten. Bunu alalım da açalım. Urgot bir şey yapamıyor ya. Urgot yerine Darius alsa yorardı bizi aslında. Urgot pek bir şey yapamadı. Evet almış adam vuruyor. üç vuruş. Tamam sonra ben deliyorum hep. O kadar diyorsun ha, ikileme. Bota mı insem ya? Bota insem mi? Bota in. Topta hiçbir şey kalmadı ya. Bu ne? Dostum yok ama oynar mıyız oraya? Demedim. Benim için ayrı kittirme ya. Yapıştır geç, yapıştır geç. Leysin burada mı hocam? Okey, o da olur. Slow neymiş ya? Ah be. Ah, arkasına geçemedim. Arkasına geçemedim. Ah. N T abi, N T. İyi kestik. De Yumi'nin slow'u neymiş ya? Öyle bir Q attı. Stun yemiş gibi olduk. Güzel asist de geldi. Tertemiz abi. Bu takım güzelmiş. Şöyle crit almaya gerek var mı ya? Var galiba. yüzde kaç veriyor? Yüzde kaç crit? İki puanı. yüzde kırk. yüzde kırk crit oluyor. Okey. Bota geçiyorum. Bota gidelim. Topta da güzel wave var ama bota gidelim bence. Bot da itmiş zaten. Ghost'umuz geliyor. Spell önemli arkadaşlar. Bu P'ni ve yücelik aldım. C'lere de geliyor. Spell başına hızlı koşuyoruz. Kes baba Yumi'yi. Yuumi iğrenç çar ya. Harbi diyorum iğrenç çar Yuumi. Tryndamere. Bot lane'e gidiyor Tryndamere.
Gidelim acıya. Sağ klik forever ya. Ama bizim takım iyi çıktı acı. Kata iyi oynuyor da o da pek bir şey yapmaz. Tek yer yani. Zortlatırım çocuğu. Kaçamıyor zaten. Bıçak atıp koşuyor. Ghost'um varken falan hiç yani. Hele Navori bitsin yani E spamlerim kafasına. S'den garajını aldık mı? Öf yani. Öf ne güzel vuruyor kredi. yüz yetmiş beş oldu değil mi? Okey. Onu ben dive'liyim ya. Ghost'ip dive'liyim ben bu Yuumi'yi. Bak aslında birileri var onun ya. Ama buraya Ghost'lar keserim. Nasıl bait dedim gördünüz mü? Bir can. Bir can bait'i attım. Bir can bait'i. Bir can bait'i attım. Atlasana. Atla bile ismi şey deneyeceğim. Hadi. Yok atlamıyor. Okey. Güzel. Navori'yi bitirdik. <laughs> üç kill aldık. Oğlum herifler hiçbir şey yapamıyor ki. Koş dümdüz oto atak at bitti. Şimdi can fullenecek burada. <laughs> Baksanıza. Ayaklı base, ayaklı base. Gidelim buradan acı. Dakika on yedide yüz altmış üç farm attık. Oyunu bitirdik. Bunu alacağız. Sonra şunu alacağız. Ha, bundaki şey alalım. Şunu alalım. yedi yüz elli gold diyor. Okey. Bunu, bunu alalım ki hızlı koşalım arkadaşlar. Mobility önemli. Çok fazla önemli mobility bizim için. Koşturacak bu bizi. yüzde yedi hareket hızı veriyor. Bir de yüzde yedi daha veriyor üstüne üstlük. dört vuruştan sonra bayağı bir koşuyoruz. Aslında topa mı gitseydik ya? Ben buradan yararım ama ghost'um yok şu an. Her şey alın abi. Jungle mangle ne varsa dere dere gidin. Çilenimiz elli şu anda. Onun Scuttle'ı Rengar alacak galiba. Rengar'a saldık onu. Burayı keseriz. Ya C C yemezsek sorun yok. Yat oğlum. Yat oğlum, tek atmaya geldim. <laughs> Adamı base'e kestim çıktım. <laughs> Çara bak, çok iyi ya.
Bir tane çaksam onu, bir tane çaksam, ah çakamadım ya. Neyse. Asist W de güzel asist verdiriyor bu arada. Güzel. Burayı da vuralım abi. Herifler alt F dört alsa iyidir. Vurmuyoruz adamlara. Eziyet çektiriyoruz abi. <laughs> G G. F F attılar. Direkt F F gel. Abi hiçbir şey yapamazlar ya. Tryndamere harbi çok bozuk ya. üç tem oldu mu? Kaçın abi. Ki kaçamıyorsunuz da. Ghost'a bastığı zaman Lee Sin tepse bile hiçbir şey yapamazlar fark ettiyseniz. Bayağı iyi ya, beğendim. Build bu Phantom, ondan sonra da şey alacağız. Seiden Garezi alacağız ki adamlar şey yapamasın diye arkadaşlar. E atınca slow yesin diye. Hani red buff efekti tam da L P'sini aldık. Altın iki otuz bir L P'yi çektik acı. yirmi dört K güzel hasar. Deniyorsunuz, bilmiyorsunuz. Kendine görüşürüz. Bay bay.